Herkese selam tekrardan. Kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Nasılsınız öncelikle? Bayağıdır piyasada yoktum. <laughs> Kral geri döndü maalesef. Dönmeyi hiç düşünmüyordum. Fakat e, çok sıkıldım. Depresyondayım biraz. Makyaj falan yaptım size güzel gözükmek için. İki tane lens tanıtacağım bugün. Öncelikle lens videosuna başlamadan önce e, bu kısımları gerçekten sadece lense ben bakayım ve çıkayım, bu kızın anlattığı asla umurumda değil diyenler için bırakacağım direkt lens tanıtım kısmı açıklamayı yazarım. Direkt o kısmı atlarsınız, sonra videoyu salarsınız. Ama e, böyle canım sıkılıyor, of izleyeyim yani falan diyecekler için de biraz da konuşayım. <laughs> Çünkü çok sıkıldım. Öncelikle beni tanıyanlar bayağı bilir. Saçlarımın koyu olduğu dönemler ben video çekiyordum. Bayağı uzun bir süredir sarı kullanıyorum. Bayağı uzun bir süredir video çekmiyorum. Ee, o yüzden bu halimi görmemiş olabilirsiniz. Instagram'dan takip edenler belki görmüştür. O yüzden saçım için öneri isteyeceğim arkadaşlar. Bayağıdır sarı kullanıyorum fakat sarı da saçı aşırı yıpratıyor. Gerçekten çok yıpratıyor. Ben on nokta bir kullanıyorum bu arada saçıma. Ee, bayağıdır da saçımı boyamadım. Çünkü saçım aşırı yıprandı. Bu arada bayağı dediğim bir on beş gün falan <laughs> oldu. Ve on beş günde gelen dibe bakar mısınız? Yani bu saçı ben sürekli boyamak mı zorundayım <laughs> şimdi yani? Boyamak istemiyorum. Bir süre kendi haline bırakıp dinlendirmek istiyorum. Saçım tamamen ölü. Şekillendiremiyorum asla. Şey yapıyorum, bornoz ipiyle sarıp şekillendiriyorlar ya, o şekilde deniyorum. İşte önlerime bir tek şekillendirebiliyorum. Arkalar asla olmuyor. Bir de saçlarımın şu kısımlarına örgü yaptırdım gördüğünüz gibi. Örgü ve rasta yaptırdım. Biraz farklılık olsun diye. Bir tane de kebelek taktım buraya, böyle sallanıyor falan. Niye yaptım? Öyle seviyorum çünkü farklılık, marjinallik falan değil asla bu arada. <laughs> Asla değil. Ama seviyorum yani. Böyle örgü falan yaptım. Hmm. Hatta bunu yapan kız çok tatlı bir kızdı. Hem şey, hmm, Mimar Sinan'da okuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Seramik bölümünü okuyordu ama ek iş olarak yapıyor. Böyle çok tatlı bir kızdı. Bu ek saç bu arada. Kendi saçıma dolayıp yapıldı. Bunlar da e, gene ek saçla yapıldı. E, kendi saçım arasına alınarak örülüyor. Bunu Kadıköy'de yaptırdım. Bunu, şöyle bayağı dibim gelmiş baktıysanız. Şöyle. Bunların ömürleri var yani. Mesela üç aydan sonra üç aydan fazla kullanılmıyor. Çünkü dibiniz bayağı bir geliyor ve çıkartmak ve yeniletmek zorundasınız veya tamamen kullanmazsınız yani. Ama rastalar yeniletilebiliyor yani. Bakımını yaptırdıktan sonra kullanabiliyorsun rastayı devamlı. Bir süre böyle takılacağım ama bunlar sanki saçlarım uzun olsaydı daha güzel görünebilirdi bence. O konuda çok da emin değilim ama saç konusunda e, yani pek şey değilim ya arkadaşlar.
Yorum alabilirsem çok sevinirim gerçekten yani. Sizce koyu mu? Bu sarı alt tonlarından mı gitmeliyim? Daha doğal bir kumrala dönmek istiyorum ya da bakır çok gerçekten şu an herkes bakır kullanıyor. Fakat bana da bakır tonları hiç yakışmıyor. Bakır deneyebilirim diye düşünmüştüm ben belki. Bayağıdır kendi ana rengimi kullanıyordum. Ondan sıkıldım. Siyaha boyadım, açtım sarıya tekrar döndüm. Belki de bu yüzden saçım çok yıprandı. O yüzden saç konusunda gerçekten böyle içten yorumlar istiyorum. Lütfen rica ediyorum diyorum ve hemen lense geçiş yapıyorum. Evet. Evet, şimdi lensten bahsedecek olursak gözümde iki tane lens var arkadaşlar. Maalesef birinin numarasını hat-, e, numarasını değil rengini hatırlayamıyorum. E, onu açıklama kısmına yazacağım ama ikisi de Elamore markasına ait e, lensler. E, bu rengimizin adı Sepia. Ela tonda bir lens. Hafif yeşil ve sarı alt tonlu diyebilirim. İkisini harmanlamışlar ve kenarlarında da mavi işleme gibi <laughs> yapmışlar. İşleme diyorum ama mavi tonları var dış kısmına doğru. Ee, bu gözün sağ sizin de tarafta sizin de tarafta durmuyor benim. Benim solum oluyor. Sol tarafımdaki lense kahve tonda bir lens. Haresi var. Kahve bir haresi var. Şöyle ki e, hare dediğimiz şey lensin dışındaki böyle çizgi gibi e, tasarım yani <laughs> bir tasarım aslında. Hare bir tasarım. Hareli tasarım. E, hare gözü daha büyük gösteriyor arkadaşlar. Kullanmak isteyen olur mu bilmiyorum ama bence hareli lenslerde eğer doğallık arayışındaysanız ya kendi tonunda olması gerekiyor. Yani kahve ise kahve tonunda veya yeşil ise yeşil tonlu bir hare. Gözünüze hem daha büyük hem de daha e, parlak gösterebiliyor gerçekten. Ama ben çoğunlukla haresiz lens kullanıyorum. Haresiz lenslerin nedense hep daha doğal olduğunu düşünüyorum. Ee, burada çok hoşuma gitti. Çünkü e, kahve ve kahve hare gerçekten doğal duruyormuş bu arada. Aynı zamanda e, yanlış hatırlamıyorsam Maroon Green Arma Optik'te bulunuyor. Maroon Green isimli bir lens var. Onun da yeşil bir haresi var ve aşırı doğal duruyor. Onu da denemek isteyenler belki Ela yeşil arayışında olanlar için o şeyi de önerebilirim. O lensi de önerebilirim. Fakat ben genel olarak hare tercih etmiyorum. Ee, dediğim gibi elim hep haresizlere gidiyor. Şu lens benim ömrümde gördüğüm gerçekten yani denediklerim arasında en doğal Ela diyebilirim. Çünkü tam bir Ela. Koyu lens, e, koyu göze sahip olanlar bilir ki e, lens taktığınız zaman yeş- yeşile kaçıyor yani. İstediğiniz kadar ela tak, takın. Ela lens olmuyor bizde. Çünkü göz tabanı koyu. Ya yeşile kaçıyor ya sarıya kaçıyor. Böyle ela tonda bir şey pek bulamıyoruz. Ama bu lensi flashla da göstereceğim. Kardeşimin flaşını çaldım sizin için. Şöyle göstereceğim. Bakar mısınız ya? Şu şeye bakın. O kadar güzel bir ela ki böyle hani tam e, ne yeşil ne şey gibi hafif daha yeşil durmuş bu da. Tamam, kabul ediyorum şu an ama gerçekten mekana göre farklılık gösteriyor. Yani emin olun bakın flaşı üstten tuttuğumda daha farklı duruyor. İçine doğru tuttuğumda daha farklı duruyor.
Şu lensi göstermek gerekirse bu da tam bir kahverengi ya. Çok güzel bir kahverengi. Gözünüzü flashla hatta çektiğinizde kahverengi değil de hafif yeşile kaçan bir renk duruyor. Şöyle. Yeşile kaçan bir kahve duruyor ve çok böyle işlemesi falan çok doğal. Yani bunun lens olduğunu hiç kimse anlamaz. Hiç kimse, imkansız. Zaten siz de e, lens diye yani renkli amaçla takmazsınız bunu. Gözünüz daha büyük dursun, daha güzel, parlak dursun diye takarsınız şöyle bir lense herhalde. Flaşı iyice tutuyorum ki bakın ne kadar hoş duruyor. Evet, bayağı güzel. Fakat e, şimdi hava çok maalesef koyu. Yine de bir ışıkla göstermeye çalışayım. Birazcık telefon titreyecek, kusura bakmayın. Odama bakmayın. Çok dağınık. Aşırı dağınık. Şöyle. Şimdi şöyle tutuyorum. Bakalım yağmur da yağıyor. Gözlerimizde nasıl duruyor? Sepya rengi gördüğünüz gibi tam bir ela, tam bir ela. Bu arada yorumlara sakın yeşil falan yazmayın arkadaşlar. Gerçekten ortamı ve yaptığınız makyaja bile değiş- göre değişiklik gösteriyor. Bu yüzden çok doğal duruyor bence. Ya doğal durmasının sebebi gerçekten her gün farklı bir şekilde duruyor bende. Yani gerçekten yaptığım şeye göre farklılık gösteriyor. Yaptığım makyaja göre bile, giydiğim şeye göre bile farklılık gösteriyor. Bu şekilde. Şimdi kahveye birazcık yakınlaşacağız. Bakın benim kendi rengime. Şu an gözüm, ellerimde takma şey olduğu için, protez tırnak olduğu için şu şekilde kaydıracağım. Şöyle inşallah düşmez. <laughs> Düşerse çok gülerim. Oturdu mu? Yok. Oturdu, evet. Şu şekilde. Şu da gördüğünüz gibi tam bir yeşil el arası. Şöyle bakın kendi gözüme. Yani bu şekilde duruyor arkadaşlar. İkisi de altı aylık kullanıma sahip. Fakat daha uzun süre kullanılabilir mi? Ben kullanıyorum. İkisinin de süresi geçti. Nasıl kullanıyorum? Temiz bakıyorum. Lens suyunu değiştiriyorum. Ee, bu arada bana büyük bir e, lens solüsyonu geldi. İsterseniz gözleriniz hassassa solüsyonu kendiniz de alabilirsiniz. Fakat o tamamen sizin tercihiniz. Ben şu anki ekonomide maalesef lens fiyatları da çok aşırı artmış durumda. Fakat e, aşırı yumuşak bir yapısı var. E, gerçekten ben Labella'ya hani yumuşak iyi diyordum ama kesinlikle Elamore daha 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 ince yapılı. altı aylık olmasına rağmen kesinlikle çok ince yapılı bir lens. E, bu şekilde daha fazla söyleyebileceğim bir şey yok lensler hakkında.
Şöyle tutalım. Evet, benim lensler hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayın ama yorum yapın. Merak ettiğiniz lensler varsa sorun, cevaplayayım. Çünkü daha almayı düşündüğüm bir sürü lens var gerçekten. Ee, çok fazla lens denedim fakat video hiç çekmeye e, vaktim olmadı. Çünkü bu son senemde üniversitede, o yüzden çok yoğun bir şekilde çalışıyordum. Ee, yine vakit ayırabilirdim belki de fakat böyle oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Siz bana Instagram'dan yazıyorsunuz. Ben cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bu şekilde. Dediğim gibi. Ama en çok bu lens soruldu. Çünkü bunun lens olduğu anlaşılmıyor. Bunun lens olduğunu kimse düşünmüyor yani. Siz böyle birini görseniz eminim ki hiç kimse kızın gözünde lens var mı diye sormazsınız bile. Çünkü insan neden kahve lens takar? Değil mi? Onu düşünürsünüz. Ben de düşünürdüm. Yani neden kahve lens mesela? Hani ne alaka falan ama gerçek lens kullanıcıları beni şu an çok iyi anladı. Farklılık arayışında olduğunuz zaman kahve lens ve siyah lense takarsınız arkadaşlar. Gayet de takarsınız yani. Emin olun ben bu lensi çıkardığımda çok fark oluyor yani. Şu an gözlerim o kadar, aynadan bakıyorum <laughs> bu arada kendime sürekli. O kadar gözlerim parlak duruyor ki bakın bir şunun parlaklığına bakın. Bu biraz daha böyle hafif yine ölü balıksı. <laughs> Ölü balık gibi değil. Diğer, özellikle diğer markalara göre asla değil ama yani tabii ki çok parlak. Kahve parlaktır çünkü, anladınız mı? Geçip böyle yeşil yeşil asla kahve kadar parlamaz. Maviler bazen gerçekten çok güzel parlıyor. Çok güzel parlıyor. O da gerçekten o mavinin tonları oluyor ya, böyle gözün içinde bir sürü ton oluyor. O da zaten lenste pek bulabildiğimiz bir şey değil maalesef. Gerçek mavi gözlüler de oluyor ama. <laughs> Dediğim gibi tekrar bahsetmediysem puslu görünüm ikisi de yaratmıyor. Tekrarlıyorum. Son. İkisi de bu on dört nokta sıfır on dört nokta iki arkadaşlar. İkisi de puslu görünüm neden yaratmıyor? Çünkü pupil boşluğu dar değil. Pixi serisinde olduğu gibi asla değil. Ee, o yüzden güzel kullanabileceğiniz, asla kayma yapmayan, gördüğünüz gibi gözlerimi üç yüz altmış derece çevirdim. Asla kayma yapmayan lensler alıp bana şükredersiniz. Ya bu kız cidden haklıymış ya. Bayağı da iyi lens. Kimse de anlamıyor. Herkese çok doğal diyor diyeceksiniz. Bu şekilde. Şöyle. Bu aralar sürekli bu lensi kullanıyorum ama bunu biraz kenara attım gibi. Çünkü bunu sonradan aldım. E, bayıldım. Bu şekilde arkadaşlar. E, tabii ki sorularınızı her yerden bana yöneltebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada görüntü kalitesi için şimdiden kusura bakmayın. Çünkü annemin telefonundan çekmek zorunda kaldım. Annemin telefonundan da yüz kırk dört p'de izleyebilirsiniz. Çok üzgünüm bunun için ama siz bana yazın, ben size H D görüntülerini her türlü atarım Instagram'dan. WhatsApp'tan, WhatsApp'tan atmam da <laughs> Instagram'dan her türlü gönderin. Ben atarım, sıkıntı yok. Hepinizi çok seviyorum. Öpüldünüz. Saçım hakkında lütfen yorum bekliyorum. Tek istediğim şu an saç hakkında yorum. Lütfen rica ediyorum. İzlemeyenler, o kısmı atlayanlar anlamamıştır ama tamamını izleyenler biliyor şu anda. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.